Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir dakika söylemek. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynayacağız? Tabii ki bunu oynayacağız. Aa, şey değil mi? Yere yapmamamız gerek.
Ama sen yapıyorsun.
Ay.
Kestin, ucunu kestin.
<laughs> Arkadaşlar bu çok zor lan. Ve bastım. Sonuncu güzel oldu. Bence güzel.
Sonuncuyu sen bırakmadın ki, kendi kendine şey yap.
Yo, ben yaptım ve hayır. Hadi lan. Ve hayır. Hayır hayır hayır. Ortadaki güvenir. Oha ya.
Bunu çıkaramadık şu.
Unicorn yukarıdaki unicorn'u çıkaramadık. Start. Aa, çikolata. Çileğin üstüne çikolata kötü gider.
<laughs> Emin misin?
Söyleyeyim de. Bence öyle.
Bence değil ama.
Aha.
Sen bilirsin.
Bu ne lan? Oo.
Oo.
Oha. Çok iyiydi.
Hay.
Hediye. Lan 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 lan. 3. 3 yıldız gerek sadece. 3 3. Start. Yapma yapma yapma. Çikolata mı lan bu yine? Yine sürüyoruz ve arkadaşlar kiraz da vardı. Ve geçtik. Ve 3 yıldız geldi. Ok. Tamamdır. Şunu seçelim. Bu ne? Ha, bu paralı galiba. Bu. Aa, bu geldi. Bu geldi. Bonus level ya. Aa, ketçap. Pizzanın içinde zaten ketçap yok mu? Bir daha dışına neden ketçap sıkarsın be kardeşim? Tam patatese sıkılır da pizzanın içinde de ketçap var, dışında da. Değil mi?
Yani.
Güzel güzel. Patates kızartması yesinler biraz da. Lan!
Oh, hadi lan.
Dur bak şurada.
Orada mı?
Olabilir.
Orada mı? Hayır değil. Oradadır o zaman. Hayır.
Abi.
Vermiyor, vermiyor.
Arkadaşlar evde internet olsa video izleyip hepsini açardık ama.
Arkadaşlar sıkıntı var galiba internette ki. Hadi bakayım. Yürü. Allah Allah. Hop, güzel.
Ama dayımlara gideceğimiz için dayımlarda izleyeceğiz videoyu arkadaşlar.
Aha. Evde internet var. Arkadaşlar ben şu anda anneannemdeyim.
Vay, burada 3 yıldız var değil mi?
Kuzenim de anneanneme geldi. Bizim eve gidince orada da internet var. Orada da bir sürü video gelecek.
İkimiz gelecek.
İkimizin bugün de gelir. Bugün de Yusuf dayımlara gideceğiz.
Brawl Stars çekeceğiz arkadaşlar.
Dayımlarda muhteşem videolar.
Arkadaşlar Brawl Stars'ta kar çıkarma şeyimizi göstereceğiz size. Gerçekten o kadar uğraşıyoruz ki.
Ama çıkmıyor.
Eymen'in şu an en az böyle bir 10-15 10-11 tane karakteri var ama yani 53. Brawl 53 müydü 43 müydü?
43.
43. Brawl Pass şeyinde. Yani
Hiç beklemezdim. Hemen oyuna dönelim.
ben vay
Oha! Bu ne lan? Böyle S ile başlayan bir şey var da söylemeyeyim ben.
pis.
Şey yapıyor böyle.
Ayıp ayıp.
Ayıp işte, ayıp.
Çocuklar da izler belki. Ayıptır. Köpük yapıyor.
<laughs> Bu ne ya?
Köpük üretiyor.
<laughs>
Anladın mı? Zaten anlayanlar da anlamıştır arkadaşlar.
Iy, bu ne? Evet. S, I.
Gerisini siz getirin evinizde isterseniz.
Sonra C'den sonraki harf, onu anlat. Çalışıyoruz ve yok artık.
Oha!
Çıkmıyor arkadaşlar. Çıkmıyor. Supercell'den ne farkın var ki senin Allah aşkına ya? Supercell'den ne farkın var senin?
Vay, hemen buraları yapıyorum ben.
Çok kolay. Hoppa. Hadi bakayım. Bir hepsini yapayım. Hadi ne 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 ne. Oo, kiraz da geldi, tamam oldu. Hay. Oo, 3 tane daha. Son 2. Son 2. Son 2. Start.
Ne son iki?
Son 2'den sonra 15 oluyor, bir şey gelecek. Az önce bu şeyler geldi ya.
Eymen bir tane anahtar kaldı bu arada. <laughs>
Oh. Vermiyor arkadaşlar. Supercell'den ne farkın var senin lan? Ve bir şey oldu ama ne o?
Ne? Bilmem.
Anlamadım.
Ben de. Bu da şey makaron. Belli. Bonus level.
Orada değil bak, burada ne yazıyor. Evet.
Bunlar
Yapma acaba.
Alabiliriz ha. Aa, o ne? Ha, şey için döşemek için. Aldım bir tane. Aldım. Ha, böyle.
Çok iyi.
Bunu buradan almak istiyorum da.
50 liram kaldı. Nasıl alacağım?
Çok iyi çıktı.
Sarı akıyor.
Ama anakarsa. Ha sarı, ha mavi. Aa, anahtar tamamlandı. Açabiliriz sandık.
Emojileri görüyor musun?
Evet, emojiler geliyor arkadaşlar.
Gülüyorlar.
Solda, sol, orta.
Yanlış yapınca kötü emoji, doğru yapınca iyi emoji.
İyi emoji. Güzel.
Oha!
Oha!
<laughs> Ne değerli bir şeymiş.
Alt tarafı bir kek mi, pasta mı?
Bu sefer gelsin. Bu sefer şunları açalım. Ortadakileri.
Ortadakilerin hepsi.
Aa, hangisindesin abicim ya?
<laughs> Start. Ne değerli şey.
Kadın da böyle yapıyor.
Oha, bu
Macun gibi sanırım bu. Bizim aldığımız.
Aa bak şey.
Hı.
O çıkar. Çıkan. Bak çıktı dedim ya.
Hangi
O çıkan şey işte üstüne döşemek.
Ha, böğürtlen sanırım o.
Frambuaz gibi. Frambuaz da olabilir.
Böğürtlene de ben.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşçakalın.